Yes Motors'tan herkese sevgiler arkadaşlar. Eyüp Bey kardeşimle beraber
Gidiyoruz uzun ince bir yolla.
gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Garaja gidiyoruz. Araç aldık. Şu anda he-, hatta bir araç daha alıyoruz galiba. Ona da bakalım gitmişken. SUZUKI JIMNY aldık arkadaşlar. iki bin sekiz model, altmış beş bin kilometrede J L X en full paketi, otomatik vites. Bakalım bunu almış mıyız? Aa, bunu alamamışız. Üstüne teklif gelmiş. Neyse, bir araç daha vardı da arkadaşlar, onun üstüne teklif gelmiş. Alan hayrını görsün. Ee, şimdi SUZUKI Jimny'ye bakacağız. Ee, yine yağmur yağıyor. Nedense programlı bir şekilde çıktığımız zaman, yarın dedik ki gidelim şu arabaya bir bakalım dedik.
Evet.
Programlı bir garaja gittiğimiz zaman, otoparka gittiğimiz zaman araç bakmaya yağmur yağıyor. İnşallah oraya gittiğimiz zaman yağmur dinmiş olur. Güzel bir video patlatmış oluruz. Ee, garajda görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar, aracı geldik, gördük Jimny'yi ama böyle bir şey yok ya. O son iki yüz elliyi atmayacaktık. O artık tabii olan oldu. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak şunu şöyle göstereyim şuradan. Çok da yağmur yağıyor. Bak vidalar normalde içeriden bağlı olması lazım. Her şeyi öyle oturtturup koymuşlar. Araba komple boyalı. Hani biz altmış beş binde diye yanıldık. Dedik ki bu araba sıfır gibi bir şeydir. Ee, üzerindeki kaplamadır diye düşündük. Ama yanlış düşünmüşüz.
Baksana burayı da boyamamışlar.
Bak orayı da boyamamışlar. Arabanın her yeri işlemli. Her yeri elden. altmış beş bin kilometredeki arabaya nasıl yaptılar bunu ya? Arabanın hayat hikayesini söndürmüşler sıfır arabanın. Bilmiyorum kameraya yağmur geliyor mu da. Arabanın şaseleri de işlemli. Yani bunun bir cayma bedeli var. on iki bin lira cayma bedeli var. Artık o cayma bedeli. Ee, şuradan şase şöyle gözüküyor mu? Artık bize hayırlı olsun diyelim cayma bedeli artık ne yapalım. Ama gelip görmekte fayda var arkadaşlar. Biz bunu gelip görmedik bu aracı. Bu aracı gelip görmedik. Hani altmış beş binde diye bir de çok yol uzun. Ee, kalacak mı kalmayacak mı diye düşündük. Neyse finalde araba çok kötü çıktı. Araba ekli, biçilmiş, tavanı mavanı yapamamışlar bilene. Bak mesela göstereyim buradan. Bak görüyor musun dire-, direkteki macunu? Bak tavanı görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Ne kadar kötü işçilikle yapılmış. Araba bildiğin çöp. Neyse Eyüp, bu arabayı geçiyoruz. Başka arabalara bakıyoruz. Arkadaşlar bu arabadan cayacağız. Araba hoşumuza gitmedi. Ee, Eyüp Bey kardeşim bunu çok istedi.
Cayabilirsek.
Yani kendisi aldı. Fakat e, nasip böyleymiş. Bakalım cayacak mı caymayacak mı, kendi kararı kendisi verecek artık. Bana kalırsa, bana kalırsa kalmıştır.
Gönlünden geçme.
<laughs> Ha şu Toyota'ya baksana, bu Toyota'yı sattık ya. E ben öyle gözle bir baktım, boyasız dedim, adamları yanıltmış olmayalım. Şöyle kaputuna maputuna bak sana zahmet. Mesela şurada bir anormallik var mı? O zaman baktığımda pisti de. Boya var mı orada? Yani araba eski olduğu için.
Yok ya bunlar buraya.
Yok yok. Yok da işte sorumluluk zor iş ya arkadaşlar. Kaç çıkıyor orası?
kırk.
kırk mı?
Hmm.
kırk diye oran mı olur lan?
kırk bir.
Artık güneşi yiye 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 bu üstündeki boya o zaman azalmış burada.
Yok ya, Japon grubunda ince oluyor zaten de. elli sekiz.
Hı.
elli dört.
Aslında bu arabaya baktığım zaman tam anlatamadık şeyden dolayı. O hızlı iş güçten dolayı. Araba aslında kapıları da üstten vurup götürmüş. Alt marşpiyel de kötü ama çok kötü değil. Bu araba komple orijinal dedim ama ben.
Muhtemelen doğru demiş.
Yo, zaten sorumluluk olduğu için e, şüphelendiğim bir şey olsaydı hiç şey yapmazdım. Gözünün yaşına bakmazdım. Neyse o. Boyalı da olabilir tabii ki de. Boyalı yeri yok çok şükür. Her yeri orijinal. Tamam, onlar zaten hasarlı ya. Bir de şu çamurluğa bak. Her yeri orijinal değil mi?
Evet.
Evet. Eyüp Bey kardeşim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir tane RAV dört aldık. Bu da ikinci RAV dördümüz olacak galiba. Nasıl araba?
Bunlar orijinal.
Hı hı.
Burada ince bloklar var. Bu kapıda.
Tamam.
Şu ikisinde var. Daha.
Evet. Bu arabanın kazası burada arkadaşlar. Podye'de. Amortisör kulesine de zarar vermiş. Amortisör kulesi de hafiften geride. Ya bu arabanın da kazası bayağı en sevmediğim yerinde kazası ya. Bunlar komple değişmesi lazım. Acaba bunun şase numarası nerede? Bir bakalım şöyle. Kral şase numarası nerede? Oralarda görebiliyor musun?
Buralarda göremiyorum da orada olabilir abi.
Bunların altında mı koyuyor?
Şeyde de olabilir, kapıda da olabilir.
Evet, Toyota grubu nereye koyuyor acaba? Volkswagen olsa şuraya koyuyor da.
Ya o kapıda ya bu kapıda.
Ya kanki şunun üstünde yoksa sıkıntı yok. Burada da hiçbir şey gözükmüyor. Burada hiç şase numarası falan var. Sigorta kutusu falan filan hepsi yalan olmuş. Evet, çok kötü ya bu araba. B M W dört yirmi dizel kabrio arkadaşlar. Tavan hasarlı, takla atmış. Adam replika jant koymuş bu arabaya. Bir de şimdi bu jantın aynısından bulamazsak dört tane de jant almamız lazım. Bu içten içten de kırılmıştır değil mi?
Yok, bir kırık gözükmüyor. Bir şurası yok.
Hmm.
Düzelmez mi abi?
Muhtemelen düzelir ya.
Düzelip ya da arkaya markaya atacaksın onu. Veyahut da değiştireceksin ya. Jant önemli. Arabanın yere basan yerler önemli. Ne gördün arabada Eyüp Bey kardeşim?
Garip, anlamadım.
Sen nasıl anlamazsın ya?
Vallahi anlamadım.
Kaç çıkıyor boy oranları?
Mesela bak, bu kaputun vidalarıyla oynanmış full.
Zaten bu kaput değişecek kanki. Sen de şu huyunu bir değiştirmedin gitti ama.
Ama bak, garip, gariplik şurada.
<laughs> altmış sekiz orijinal işte.
altmış sekiz çıkıyor ama vidaları da önemli. Bundan sonra gel buraya. Mesela bak orijinal bariz boya.
Hı. elli sekiz.
elli sekiz. elli sekiz.
elli sekiz orijinal. yüz otuz yedi.
yüz otuz yedi. Niye?
Boyalı işte.
Nasıl yüz otuz yedi ile boyayabilmiş olamazlar ki? yüz seksen dört.
İşte oraya doğru lokal gelmiş. Altta muhtemelen daha yüksek.
iki yüz bak.
Yani orası da boyalı.
Burası boyalı mesela.
Evet.
Alttan mı vurdular da?
Eyüp, Eyüp sen Jimmy'den sonra kafan çalışmamaya başladı ya. Moralin bozuldu.
Ama bak aşağısı da düzgün geliyor.
He?
O zaman ufak bir yere sürttüler bunlar. Bir.
Tamam işte orada bir lokal boyası var ya. Çok da düşünecek bir şey yok. Altı üstü uzay mekiği değil. Altı üstü araba ya. İçim içi temiz mi ona bakalım. Bakıyorum ekstrada olan her şey var mı? Koltuk ısıtması var. Yokuş kalkış desteği var. Direksiyon aşağıda. Darbenin etkisiyle kişi direksiyondan sarıldıysa direksiyon artık şeyleri de kırılmış, aşağı düşmüş. Diz airbag'i açık, sunroof var, deri koltuk var. Bu araba ekstra paketi Toyota'nın. Arabanın ön camı dahi orijinal ya. Bu arabayı da arkadaşlar bir dostumuz istedi de ondan dolayı böyle çok sorumlulukla inceleyince böyle oluyor. İyicene her şeyini inceliyorsun. Kendini alsan o kadar dert etmiyorsun ama bir eş dost isteyince veya YouTube'dan sevgili dostlarımız da isteyince bir kıymet verdiğimiz için elimizden geldiğince daha fazla inceliyoruz.
İki tarafta da şöyle lokal var öyle.
Tamam olsun, bu tarafta var mı?
Burada da var, orada da var.
Tamam olsun, olabilir, çok normal. Eski araba. Tamam Eyüp Bey kardeşim, Jimmy kötü çıktı. Tamam kendine gel. Tamam gel, kötüyse kötü ya. Allah Allah. Şur.
Evet, burada da bir garip bir yer.
Kendi la tamam, garip marip değil, tamam boş. <laughs> Morali bozuldu garip garip.
Abi her arabaya ön yargılı bakıyor şu anda.
Bunun amatör, amatör kulesi çok kötü ama.
Ay. Çok kötü, çok kötü bu araba, çok kötü bu araba yani.
Vurabileceğin hassas yerden vurmuş.
Aynen aynen, orada var ya aksı maksı, bir de bu araba dört çarpı dört. Yani dünyanın işi ya, en kötü yerden vurmuş dediğim gibi.
Tesisatı.
Evet arkadaşlar, bizim Volvo S kırk burada yata yata bir hal oldu garibim. Arabamız da düzgün ya, güzel ha. Çiçek gibi baksana. Güzel mi lan Eyüp? Oo, buradan darbesi bayağı sağlammış ya, bak şu alttan. Bak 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 bak, burada radyatör grubu falan hiçbir şey bırakmamış. Bu şase kolu mu burası acaba bu arabalarda? Yo, şase kolu şurada, tampon demiri var. Ee, tampon demiri orada. Şase, tampon demiri. Şase kolunu da illa yemiştir ama şase kolunun ucuna işlem yapılır bu arabada. Ama güzel araba. Güzel araba olur. Bir elimiz boşalıp da el atarsak. Eyüp şu arabaya bir baksana ya. Bu arabanın içi bir leş gibiydi.
Baksana böyle pipstik olur mu ya? Lan bunu kim soymuş da bakmış puntolarına muntolarına? Adam ihaleye çıkacak sanıp da mı soydu? Ne yaptı bu arabayı? Ha? Bunun bagajı da açılmıyor ya. Neyse bu araba yine
Oto, oto analizde ekspertize girmiş.
yine güzel yani. De dur bakalım, belki ekspertiz raporu vardır içinde.
Çok açma onu.
Neyse raporu maporu yok.
Kol dayandığı yere bak.
Ha?
Kol dayanan yere bak.
Kitapçıkları mitapçıkları var. Ama yok, kol dayamada da yok. Ama arabanın içi, bu araba niye böyle leş gibi ya?
Bu araba kaporta dükkanında pert edilmeyi beklerken camları açık kalmış.
İçi böyle leş gibi olmuş ha.
Ha, hep boya şeyi gelmiş ya.
Boya tozu gelmiş. Neyse ona da şükür.
Sonra içine de bir su tutmuşlar.
Jimmy, Jimmy'ye göre yine güzel. Eyüp şimdi burada bakacağın araba var mı? Sen de bu modla hiç araba falan bakamazsın da.
Beygirek bakar yeni çıkacak arabalardan.
Tamam gir bak bakalım. Sevgili dostlar, yağmur devam ediyor. Ve biz programlı geldiğimiz zaman nedense hep yağmur yağıyor. Ee, şimdi arkadaşlar bu Jimmy'den vazgeçeceğiz. Ee, araba hoş değil. Bunu sigorta firmasına da bildirdik de bu araba önceden her yere oynanmış edilmiş falan filan diye. Hiçbir şey kabul etmiyorlar. Bir cayma bedeli var. Biz de kimseye ağız yiyecek halimiz yok. Cayma bedelini ödeyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Bu işler de böyle yürüyor. Nasipte ne varsa oluyor. Durum böyle sevgili dostlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Evet sevgili dostlar, şimdi başka bir otoparka daha geldik. Bir araç aldık. Yine aynı gün içerisindeyiz. Az önce biliyorsunuz yağmur falan yağıyordu diğer otoparkta, Jimmy'de. Ee, Eyüp Bey kardeşim ıslak bir yerler falan mı kaldı? Ne oldu da bu araba hem pert çıktı? Arabanın geçmişinde hasar kaydı yok ama araba her yere ekli biçli komple boyanmış bir araba çıktı. Ee, şimdi arkadaşlar yine aynı gün içerisinde az önce bir tane de Focus aldık. Kırmızı renkli. O Focus'a da bakacağız şimdi. İnşallah Focus'ta ters köşe olmayız. Ama olacağımıza inanmıyorum. Çünkü Jimmy'yi Eyüp Bey kardeşim aldı. Aldığından belli suratı düşük. <laughs> Focus'u ben aldım. Bakalım nasıl çıkacak. Focus da iki bin on üç model arkadaşlar. iki bin on dörtte trafiğe çıkmış. Style paket. Ondan sonra seksen bin kilometrede bir altı dizel yüz on beş beygirlik bir araç. Otoparkta burası. Şimdi birazdan arabayı çekecek bir yer bulunca otoparka girer, arabaya bakarız. Evet sevgili dostlar, yine geldik. Jimmy'den sonra ikinci hüsran mı? Şu anlamda hüsran, yani gerçekten yakışıyor mu bilmiyorum. Herkes ticaret hayatını bir sorgularsa iyi olur. Bakın arabayı aldığımız resimler arkadaşlar. Şuradan şöyle çekeyim. Bak arabayı nasıl almışız. Tekeri görüyor musunuz? Olduğu gibi yerinde. Bak tekeri görüyorsunuz, o tampon yerinde. Arabanın başına geliyorsun. Teker kopuk. Yani yakışıyor mu ticaret?
Maç bele bak, lastik tekerin altına gir.
Ayıp ya. Yazık günah sizlere.
Maç beli bir daha oraya koyamayacaksın da.
Ha, marşpiyele bak. Şimdi burada marşpiyel nerede? Şöyle tam ben ekranı göremiyorum da. Marşpiyel yerinde duruyor. Ya nasıl bir ticaret ahlakınız var ya. Bak bu arabayı aldığımız resimler.
Ulan Jimny ile alakalı da araba komple boyalı. altmış beş binde. Yani herkesin işi gücü var. İnsanlar koşturuyorlar, ediyorlar. Şu resimlerdeki arabayla bu araba aynı mı ya? Yani bu arabanın cayma bedeli kaç para biliyor musunuz arkadaşlar? on beş bin T L. Cayacağız mı bu arabadan, cayamayacağız. Hangi birini? Hani Jimny'den cayacağız. Hani o on bir bin beş yüz T L, bu on beş bin T L, bunun cayma bedeli var. Yani hadi Jimny'den caydık. Bundan nasıl cayacağız ya? Yani ticaret ahlakı çok kötü. Sigorta firmaları, hani şöyle de düşünmeyin. Sigorta firmalarından araba aldığın zaman kazanıyorsun diye bir şey yok. Adamlar sadece kendi ceplerini doldurmayı düşünüyor. Sigorta firması yaptığı şeye bak. Şimdi arabaya bakalım. Tamam, bu konu böyle bir konuydu. Herkes kendine yakışanı yapar. Biz yine kendimize yakıştığı gibi bu arabayı toplayacağız. Ama hani böyle şeylerde çok ayıp oluyor yani. Şimdi sevgili dostlar, bu arabayı e, anlatalım bir nasıl bir durumu var. Arabanın zaten bu tarafı komple değişecek. Arabanın sol tarafı. Sol çamurlu geçmişte orijinalmiş. Kapısı orijinalmiş. Bu kapısı orijinalmiş. Bu sol tarafı komple değişip sol arka çamurluğu da boyalı olacak. Şimdi bu arabanın sol tarafında üç parça değişen bir parça boyalı olacak. Arabada geri görüş kamerası var ekstra. Şurada görüyorsunuz geri görüş kamerası. Ondan sonra aracın bu tarafına baktığın zaman da bu tarafı orijinal, arka çamurluk, arka kapı. Şuraya bir rutuş yapmışlar. Bu kapı da orijinal. Bu çamurluğa, bu çamurluk da geçmişinde değişmiş. Yani araba bittiği zaman dört parça değişenli, e, bir parça boyalı olacak. Önemli olan kaput, tavan, bagaj orijinal olacak. Şaseleri arabanın, şaselerde hiçbir şey yok bu tarafta. Zaten bu kazada da şasede de bir şey olmasın ya. Bu tarafta da hiçbir şey yok. Şaseleri de orijinal. Arabanın tüm airbagleri de orijinal. Geçmişinde öyle bir airbag açması, yapılması falan filan söz konusu değil. Airbagleri de komple orijinal. Yani bugün kabul gününde gibi bir şeyiz arkadaşlar. Sizlere de bunlar deneyim, tecrübe olsun. Bizim amacımız kimseyi kötülemek şu bu değil ama yani herhalde bu sektör tamamen bozuk bir sektör ya. Milletin yaptıklarına görünce sigorta firmaları da bunu yaptığı zaman.
Araba sektörü komple bozuk ya.
Aynen öyle. Bunlar neymiş la böyle? Sevgili dostlar, bunlar hani böyle teknolojik işlerden de anlamam ama e, U S B girişleri bilmem nesi.
Teybin U S B girişleri.
Ondan sonra ekranı ekranı. Bu firmayı da bilen biliyor zaten arkadaşlar. Biz kimseyle işimiz yok. Gördüğünüz gibi arkada da multimedya ekranlı falan var. Multimedya arka tarafta eğlence paketi mi diyorlar buna, ne diyorlar? Adam yaptırmış. Ondan sonra ekstra arabada body kit var gördüğünüz gibi. Tabi bu araba buradan alt traversi olsun, işte orada Axmax zaten yerinden çıkmış. Bunların hepsi de değişir. Neyse, bitince güzel bir araba olacak. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu.
Yo, bu araba çok güzel ya. Gerçekten. Şeyden dolayı yani hiçbir airbag açmamış.
Evet.
Sonuçta kapıları değişecek. İç direklerinde hiçbir şey yok. Gayet güzel bir araba.
Evet evet.
Sadece şu tekerlek yerinde olsa işimiz çok daha kolay olacak.
Yok hani insanı öldüren şey beklentileri.
Evet.
Şimdi biz buraya bir beklentiyle gelmişiz. O beklentimiz ne? Arabayı resimlerde aldık. Size de gösterdik resimlerdeki halini. Yani bir beklentiyle gelmişiz. Arabanın tekeri üzerinde bir geliyorsun, tekeri kopuk arabanın ya. Bu ekstra çekici bile ne? Bunda, bundan dolayı bize ekstra bir masrafı çıkacak. Bırak onun yaptırılmasını. Yani yakışıyor mu yani? Bu teker kopuksa tekeri kopuk koy kardeşim. Ben bunu üç lira aşağı vereyim teklifi.
Bir de şu sensöre baksana kral. Yerinde mi yok?
Nasıl yani?
Fotoğraflarda baksana şu sensör yerinde mi?
Bakayım.
Sol, sol öndeki sensör.
Sol ön sensör. Yok, orası delik. Delik.
Sensörü de soketinden çekip almışlar. Bak soketi burada duruyor boşta.
Hmm.
Sensör yok.
Bak mesela arkadaşlar şuradaki sensöre hiçbir şey olmaz. Bak görüyor musun? Şu sensör şu. Yani kazayla hiçbir şey alakası yok. Araba buradan almış götürmüş ama sensörü de yerinden söküp almışlar. Neyse, bunlar da ahirete yatırım.
Bu tampon orijinal değil değil mi herhalde?
Orijinal orijinal. Alttaki bakalit orijinal değil. Alttaki ek orijinal değil.
Garip bir plastik yapısı var da.
Hmm.
Bu ledler falan hep sonradan konma herhalde.
Evet evet, sonradan konma onlar. Burada bakacağımız başka araba var mı? Bugün kabul günde olduğumuz için arkadaşlar hiç bakasımız da gelmiyor. Aa, bu da ne? <laughs> Allah'ım inşallah içindeki kişilere bir şey olmamıştır. Araba çok önemli değil. Araba dediğin ne? Bir civata parçası hepsi. İçindekilere bir şey olmasın, arabalar haşat olsun. Arabalar hiç önemli şeyler değildir.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün böyle bir kabul günündeyiz. Sizler de bizleri destekleyin. Yorumlar yapın, beğenin, abone olun. Biz de size bu sektörü anlatalım, edelim elimizden geldiğince. Ee, biliyorsunuz bizim zaten ihale sistemiyle falan da çalışmalarımız devam ediyor. Kısa bir zaman kaldı. Ortalama yine iki ay gibi. sekizinci ay gibi falan Allah'ın izniyle. Fakat görün ortamı. Yani hiç kimse üç kuruş kazanılsın diye iş yapmıyor da nasıl e, bu ihaleye çıktı, buna vuran olmadı acı. Bunun arkası havuzu kötüydü. Yani kendi tedbirimizi kendimiz almamız lazım. Demek ki dolaşmamız lazım. Gelip görmemiz lazım arabalar teklif vermeden önce. Onda da şöyle bir şey. Kalacak mı kalmayacak mı bilmiyorsun. Ondan dolayı. Görüyor musun arabanın havuzu ne alemde? Bakın arkadaşlar, şu tampon demiri. Bu gelen darbeyi ilk önce bu emiyor. Tabii emmiş, emcüklemiş. Ondan sonra onda, <laughs> onda dayanam.
Ama dayanamamış. Lastiği bile patlatmış da hissetmiyor.
Oo, işletmeyi falan bile yalan etmiş. Ya bu kaza çok kötü bir kaza mesela. Orası ne olacak? Değişmesi lazım. Yani orası düzelmez.
Araba da orijinal bir araba.
Her yeri orijinal olsa ne olur hacı? Pert araba satıyorsun, orijinal arabaymış diyorsun. <laughs> Bu ne? Va, bu A üçe vurduyduk biz ya. Güzel para verdiler bana. Bu da A beş. Bunu da arkadan vurmuş. Biraz gönyesi kaymış arabanın. Bugün bu A üçe de vurduk. Kalmadı, daha yüksek teklif gördü. Alan hayrını görsün.